<sighs> Neyse, içimdeki çocuk sadece bana annelik yapacaksın, artık kimseye annelik yapmak yok. Enerjini sadece bana vereceksin dedi ve içimizdeki çocuk çok güçlü. İşleri de kendisi ayarlıyor. Parayı, işleri, sosyali, üçüncü boyutu o kadar parmaklarında oynatarak yönetiyorlar ki bunu keşfettiğinizde çok şaşıracaksınız. Hem canınız sıkılacak çünkü içinizdeki çocuk sizi biraz parmağında da oynatıyor. Hem de mutlu olacaksınız çünkü onu mutlu ettiğinizde yani imkansızı böyle var ediyor. Neyse. Ee, benimki bana çok kızgındı işte bir takım malum sebeplerden. <laughs> Ve yani bırak canlı yapmayı, YouTube yapmayı, işlerimi zar zor yaptırdı. Hani hayatta kalacak kadar bir iş yapmam gerekiyor ya, üçüncü boyutta da bir takım işler yapmam gerekiyor ya falan. Hayır, ben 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 sadece ben dedi ve haklıydı. Kim çocukluğunda bu kadar büyük özel ilgi gördü ki? Hele ki benim çocukluğum zaten korkunç. Hiç kimse görmüyor ya da böyle gerçekten üzerine çok düşünülmüş, özenilmiş çocuklar varmış gibi gelebilir size ama anne ve babalarının kafaları başka bir yerde, dramlar, birbirleriyle yarıştırmaları vesaire. Buna ben çok şahit oldum. Çocuk en iyi okullarda okuyor, en iyi kıyafetleri giyiyor falan ama kalp kapıları kapalı, anneyle babanın kafasında başka öncelikler var falan. Bu da sayılır. Benimkisi gibi ağır travmalı geçmese de çocuk yine anne ve babadan ilgi almıyor aslında, alıyormuş gibi görünüyor sadece. Ee, bu arada zor olabilir bu, bir çocukla ilgilenmek, çocuğa büyük ölçüde ilgi ve sevgi vermek. Bunu diyenler oluyor. Ben de onlara şunu diyorum, e, yapma o zaman. <laughs> Yapma, çünkü çocuk yapmak demek bunu gerektiriyor. Yapma kardeşim o zaman o sevgi ve ilgiyi veremeyeceksen. Yapma. Çünkü sen o sevgiyi ve ilgiyi yüzde yüz, en azından yüzde seksen doksan vermek zorundasın bir can hayata getiriyorsan eğer. Sırf aileler istedi diye, sırf toplum baskısıyla ya da bilmem ne ya da sıkıldın ve evliliğini ya da ilişkini kurtarmaya çalışıyorsun diye çocuk yapma. Yapma. Tamam mı? Ve paran yoksa hiç yapma lütfen. Okey, geçim derdi diyorsunuz. Niye yapıyorsun abi? Sen kendi kendini geçindiremezken çocuk. O çocuk mu çekmek zorunda senin kendi kişisel seçimlerin farkında ol ya da olma. Kıtlık bilinci seçimlerinin incelemesini o çocuk mu çekmek zorunda? Yapma. Neyse, sinir yüklendi bir. Geçen bir takipçim demiş ki yalnız siz böyle olduğunuz kadar spiritüel olduğunuzu iddia ediyorsanız Yeliz Hanım, sizin sinirlerinizin falan alınmış olması lazım. Demek ki siz olmamışsınız. Canım. <laughs> Ben böyle şeyleri direkt engelliyorum. Çünkü bu noktaya ödediğim bedellerle geldiğim bu noktaya bunları çekmek için zaten gelmedim. Bana böyle mesaj yorum atana kadar takipten çık sayfayı. Çünkü zaten ben engelleyeceğim. Uğraşamam. Her şeyden önce o kutsal öfke dediğimiz kutsal öfke YouTube'um var benim. O öfkeyi uyandıracaksın. Sen zaten bu sistemde olup biten şeye uyandığında o kutsal öfke uyanıyor. O kutsal öfkeyi harnesslamak deniliyor. Onu hasatlayacaksın bir sağlam ve bu sapıkça ve sömürü üzerine her şeyi sömürü, doğayı, insanlığı, çocuğu, hayvanı, her şeyi sömürüyor bu sistem. Bu sömürü sistemini o öfkeyle yıkabilirsin. Ay ben hmm, böyle bir şey yok. Love and light, yalan bu, yalan.
Sadece ışık, sadece good vibes, sadece iyi titreşimler. Bu böyle bir şey yok. Bu kadar dandik ve kötü, herkesin ve her şeyin sürekli zarar gördüğü bir sistemin içinde nasıl sinirlerin alınmış bir şekilde oturabilirsin? Sen uykudasın, derin uykuda, trans uykusundasın ve denial'dasın, inkardasın. Uyanmak istemiyorsun. Uyanmak istememeni de kalkıp benim gibi spiritüel işçilere projekte etme bir zahmet. Ben zaten hiçbir şeye bakmıyorum Instagram'ımda. Reels'larımı da ekibim yapıyor. Şöyle başlayayım konuya. Çok uzun bir spiritüel yol koştum ben. Ağır panik atak hastasıydım. Çok sert çocukluk travmalarım var. Konumuz şu. Ben çok uzun bir spiritüel yolculuk koştuktan sonra en son işte biliyorsunuz ki ben dedim bu işi kendim halledeceğim ya hani. Biliyorsunuz hikayeyi az çok biliyorsunuzdur YouTube'uma aşinaysanız. Ya dedim Tanrım bana bir cevap ver ama bu soru böyle sorulmadı tabii. İsyan, küfür, kıyamet bir şekilde evin salonunda tavana bağırarak, çünkü Tanrı işte supposedly derler ya, yukarıda ya <laughs> hani. Neyse sonra cevaplar akmaya başladı. Soru sordukça cevap almaya başladım ben. Çünkü gerçekten çok sıkışık bir şekilde acı çekmiyor olsaydım bu soruları da o noktada, o raddede sormazdım. Gelen cevapları da anlamazdım. Gerçekten artık çaresiz kalmıştım. Ya intihar edecektim ya da bana bir cevap verecekti. Vermiyorsan da kendimi öldüreceğim dedim yani direkt dümdüz. O zamanlar. Neyse bu bunu niye anlattım bilmiyorum. Ha, bende olayın şeyi var. Her şeyin yaratıcısının biz olduğumuzu keşfettim. Önce gölge kimlikle sonra içimizdeki çocukla. Sen kendi alanından üçüncü boyuttaki realiteni yaratıyorsun. Bu güzel çiçeği, bu güzel evi, bu güzel kıyafetleri beğeniyorsanız, hani bu güzel bedeni, işte bu her şeyi ve hayatımdaki insanları ve hayatımdaki deneyimleri, her şeyi ben yaratıyorum. Kökü bende, kaynak içten dışarı. Bunu anladıktan sonra ne oluyor? Her şeyin köküne inmeye başlıyorsun. Sırtımdan bıçaklandım mesela üç dört kez geçtiğimiz iki ay boyunca. üç dört kez. Neden? Bunu neden yarattı? E çünkü neden? Benim annem direkt beni defalarca, yüzlerce, binlerce kez sırtından bıçaklayan, sevgi kisvesi altında sırtından bıçaklayan ve kullanan bir kadındı. Anne yarası çok büyük. Sevgi dilimi ihanet. Sevgi eşittir ihanet, sırtından bıçaklanma. Anne eşittir sevgi. Sevgi eşittir tanrı. Anne eşittir tanrı. Tanrı eşittir ihanet. <laughs> Anladın mı? Orada öyle bir denklem dönüyor içeride. Birini sevmeye kalktığımda beni sırtımdan bıçaklayan modaliteye dönüyor insan. Çünkü Yeliz'in sevgi kod ve programları öyle. Neyse. Artık acıtıyor. <laughs> Lütfen biraz kendi yaratımlarımı durdurabilir miyiz dedim Tanrı'ya. Hani bir mola ver istersen tatlım falan diye. Tamam dönüştüreceğiz. Onu da dönüştüreceğiz kanka, bro. Biraz mola mı versek? Öleceğim <laughs> yani falan diye. Biliyorsunuz günde üç tane panik atak falan dönüştürüyordum. Panik atak dediğimiz şeylerin her birisi bir travma, kökü var. O travmayı dönüştürüyorsun, yeni bir tanesi açıyor. Onu dönüştürüyorsun, yeni bir tanesi, yeni bir tanesi.
Neyse, şu an durulduk. Aramız iyi Tanrı'yla da, içimdekiyle de. Ee, paradigma atlatıcı ne demek? Ben size bunu anlatmak istiyorum. Biz şimdi paradigmada, bir timeline'da, zaman çizgisi, zaman düzlemi nasıl çevirirsen Türkçe'ye, bir paradigmada yaşıyoruz ve bu paradigmanın atlatabilmesi için bu gezegeni yöneten kanunlar var atlanması için. Bu gezegeni yöneten kanunlara göre buraya enkarne oluyorsunuz bu avatarların içine. Hepiniz, hepiniz yıldıztohumu, çok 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 kadim ruhlarsınız. Mucizeler Altın Çağı başlamak üzere. Mucizeler Altın Çağı'nın adının mucize olmasının sebebi e, mesela iki bin yıl önce üç tane atıyorum ışık işçisi enkarne oldu. Hazreti İsa, Meryem Ana, Mary Magdalene. Tamam mı? Hani daha fazladır. Kimi sayarsam gibi düşünürsek, bir de onun havarisleri falan. Örnek olsun diye bunu söylüyorum. Bu böyledir demiyorum. Şu an bu zaman çizgisinde, ki o zaman onlara kehanet edilmiş bu. Mary Magdalene'le Meryem Ana chapter'larında anlatıyor kitapta bize. iki bin yıl sonra çok fazla ışık işçisinin dünyaya enkarne olacağı kehanet edildi. Şu an ektiğiniz tohumları iki bin yıl sonra o ışık işçileri kullanarak bilgelik yayabilsinler diye ekiyorsunuz denmiş diye. Orada bir sürü kehanetler var. Kızılderili kehanetleri de var, Maya insanlarının kehanetleri de var. Onları böyle referans referans yazmış Kayara. Hani sadece Mary Magdalene'in söylediği bir şey değil bu. Ee, mucizevi sayıda çok fazla ışık işçisi enkarne oluyor. Şu son üç jenerasyon, yani benden bir önceki, benim ve benden bir sonraki ve daha gelen jenerasyonların hemen hemen hepsi, hepsi ışık işçisi. Hepiniz yıldız tohumusunuz. Hele ki benim sayfama denk düştüyseniz zaten ya da bana benzer sayfalara denk düştüyseniz. Hepiniz yıldız tohumusunuz ve hepiniz belirli spesifik travma ve acıları belirli soy bağlarından, atalarınızın soyundan miras almak üzere geldiniz. Bize paradigma shifters, paradigm shifters, paradigma atlatıcılar deniliyor. Çünkü altın çağ yeni bir paradigma, karanlık çağ dediğimiz şu anki yaşadığımız çağ eski paradigma. Yani bununla bunun arasında biz köprüyüz. Köprü jenerasyon. Bir ayağımız atalarımızın genetik iğrenç limitli inançlarında ve travma ve taciz, tecavüz kodlarında. Bir ayağımız da altın çağda buradan alacaksın, içindeki çocukla dönüştüreceksin. Simya yaptığını varsay. Travmayı dönüştürüyorsun, iyileştiriyorsun, yeni inanç sistemini oturtuyorsun. Hop, yepyeni bir insansın. Sen yeniden doğuyorsun. Dolayısıyla bizden sonraki gelen jenerasyonlar çok bilinçli bir jenerasyon olacak. Kendini seven, kendine değer veren, sevgili sırtından bıçaklanma olmayan bir jenerasyon yaratmak üzere geldik. Işık işçisi aslında bu demek birazcık da. Şuradan şuraya yüz birim olarak düşünün. Bunun bir çizelgesi var. Ee, kök çakradan taç çakraya.
Doktor bir şey bir şey, duyguların çizelgesi yazın, Google'a çıkacak o. Biz adını bulup YouTube videosunun altına linkleyeceğiz. Bu videonun altına da linkleriz ismini. Doktor Bernard mıydı? Duyguların titreşim gücü diye. En dipteki on birim utanç, suçluluk. Sonra burada devam ediyor işte bilmem ne bilmem ne öfke. Buradan sonra nötr, optimum realite. Öfkeye gelmek çok kutsal. Öfkeye gelemeden sen buradan buraya ay ben erdim, duygularım alındı diye bir şey söz konusu değil. Öfkeyi atlayamazsın. Çünkü yaşadığın şeylere utanç ve suçluluk duyduğun travma ve realitelere uyanıp sonra onlara öfke, öfkelenmen gerekiyor. <laughs> İşte sana travma yaşatan ya da sisteme ya da sokak hayvanlarını öldüren insanlara öfkelenmeden sen buraya optimum realite, nötr, mutluluk, huzur duygusuna çıkamazsın. Bu bir yalan zaten. Fizyolojik olarak da, matematik olarak da mümkün değil. Devam ediyorum. Şimdi biz on beş dakika sonra içimizdeki çocuğun dördüncü dersine gireceğiz. O yüzden hazır böyle kendimi hype hissediyorken, içimdeki çocukla ekstra fazla ilgilenmişken ve aramız onunla iyiyken ve o <laughs> biraz insanlara bir şey verebilmeye başlamama yeniden izin vermişken hızlıca bir canlı çıkayım dedim. Dolayısıyla e, sizler paradigma atlatıcılarsınız. Yani bizler ışık işçileri. Bizim görevimiz burada bize miras kalmış olan anne ve babalarımızdan e, sevgisiz davranışları tek tek bulup kendimizi yeniden düzenleyip içsel realitemizi yeni bir insan olarak sıfırdan yeniden doğurarak yepyeni bireyler, mutlu, kendini seven, kendine önem vermeyi veren, kıtlık bilincinden kurtulmuş, bütün kıtlık bilinci inançları, yani kıtlık bilinci parayla ölçülür gibi geliyor. Kıtlık bilinci arkadaş, sevgi de kıtlık bilinci yoksa eğer hayatınızda. Onların hepsini geride bırakmış. İçsel huzurunu tamamen oturtamasa da oturtma yolunda büyük yol kaydetmiş, ışık işçileri olarak önümüze devam etmek zorundayız. Ve yeni jenerasyonlar bizim kolektif bilinci yükseltmemizle yüksek bir bilinç olarak gelecekler. Güzel bağlayabildim mi? <laughs> Bence bağladım. Seviyorum sizi. Bir bakayım. Netflix'teki Sabrina. Netflix, Netflix, Netflix. Yeni çekilen iki bin on yedi. Hadi bay bay. Sonlandırsana bebeğim. Uf, bin kişiymiş, çok iyi.